Dizilerde geçen kitaplar Part ikide yayınlandığı dönemde çok ses getiren Poyraz Karayel var. Hemen başlayalım. Birinci sırada tabii ki Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar eseri var. Birçok sahnede gördüğümüz ve Poyraz'ın Ayşegül'e bir kesit okuduğu
Büyük bir öfke ve şiddet içinde ayrılmış olsaydık da.
Yazmak, anlatmak, birbirini seven iki insan olarak konuşmak kaçınılmaz olsaydı.
bu eser hayatın anlamsızlığını, bireyin içsel çatışmalarını ve modern yaşamın paradokslarını işliyor. İkinci sırada yine Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar eseri var. Poyraz oğlu Sinan'a bile masal mahiyetinde bu eserden kesitler okuyor.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle rezalet görülmemiştir. Az gelişmiş aşklar ülkesi olarak dünya milletleri arasında ön sıraları işgal ediyoruz.
Ya bu amca da çok komik ya.
Bu eser modern insanın yalnızlığını, toplumla çatışmasını ve içsel bunalımlarını işliyor. Dizide yakaladığım bir kesitte şöyle kitaplık var. Sefiller eseri göze çarpıyor. Bu eserde Cin ekmek çaldığı için hapse giriyor. Bu olay tüm hayatının ve hikayenin temelini oluşturuyor. Sonrasında gelişen olayları okuyoruz. Yine kitaplıktan Nietzsche Ağladığında'yı görüyoruz. Eserde Nietzsche ve bir doktorun felsefe ve terapi üzerinden insan ruhunun karanlık ve karmaşık derinliklerini keşfetmesini okuyoruz. Felsefe ve psikoloji dolu diyaloglar insanı düşünmeye itiyor. Çok güzeldi. Kitaplıktan devam ediyoruz. Dost kazanma ve insanları etkileme sanatı. İnsan ilişkilerinde daha etkili olmayı, başkalarının güvenini kazanmayı ve sosyal hayatta başarılı iletişim kurmayı öğreten pratik bir rehber niteliğinde. Özne ve iktidar. Birey ile iktidar ilişkilerini ve bu ilişkilerin modern toplumdaki denetim, disiplin ve özgürlük üzerindeki etkilerini inceleyen bir eser. Listeme aldım, mutlaka okuyacağım. Alper Canıgüz Tatlı Rüyalar, hayatın absürtlüğünü ve insanların tuhaf davranışları arasından mizah ve zekayla örülmüş bir dedektif hikayesini anlatıyor. Tam da Poyraz Karayel tarzı değil mi? Diğer kitapları açıklama kısmına bırakıyorum yoksa video çok uzun olacak. Serinin devamı için takip edin. Bir sonraki dizi hangisi olsun yorumlara bekliyorum.